Evet, tekrar merhaba. 1 Mayıs'a doğru giderken emeğin gündemini, işçi sınıfının mücadelesini, 1 Mayıs taleplerini konuşmaya devam ediyoruz. Şimdi bu bölümde konuğumuz Öz İplik İş Sendikası Başkanı Rafi Ay. Rafi Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Sizlere ve izleyicilerimize iyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Evet Rafi Bey, şimdi özellikle de içinden geçtiğimiz atmosferi de dikkate alarak alım gücünün bunca düştüğü, yoksulluğun gerçekten derinleştiği bir dönemden geçiyoruz. Bilmiyorum böyle mi değerlendirirsiniz?
Evet.
Bir taraftan da aslında yılın başı itibariyle başlayan işçi sınıfının isyanları, eylemlikleri ki tekstilde de oldukça yoğun bir süreç vardı. Şimdi böylesi bir atmosferde gidiyoruz 1 Mayıs'a. Siz nasıl değerlendirirsiniz 1 Mayıs'a giderken emeğin, işçi sınıfının şu an bulunduğu durumu?
Evet, yani aslında süreç ve durum gerçekten tamamen ortada. Yani herkesin konuya vakıf olduğu bir durumdayız. Şimdi son yıllarda işte özellikle zaten emek zor bir süreçteyken üzerine bir pandemi, pandeminin zorlukları, pandemideki işte bu tedarik zincirlerinin aksaması, işte bu özellikle bu küresel ekonomi, küresel sermaye böyle sanki yağ, bal, kaymak gibi gösterilip giderken birden pandemiyle sermaye kendini çekti. Yani bize ne dedi yani? Biz kendimizi koruyalım, emeği ne olursa olsun moduna geldi maalesef. Tabii sosyal gücü olan devletler işte emekçilere işte yardımlar vesaire süreci tamamlarken bir de arkasından maalesef ki bu ekonomik buhran, buhran diyorum artık buna, gerçekten bunaldık bu süreçlerde. Bu buhran geldi. İşte bu tedarik zincirlerinin kopması, birçok şey, enerji vesaire derken hayat pahalılığı. Şimdi bakıyorsunuz Dilek Hanım, işte enflasyon %50 en son açıklandı ama yani öyle değil. Hepimiz biliyoruz. Yani bu işin realitesi. Çünkü biz emekçilerin kazandığı parayı harcadığımız yerler belli. Markete gideriz, gıdaya harcarız, kiraya harcarız, eğitime harcarız. Çünkü birikim yapamıyoruz zaten. Yani çalışma şartlarımız, koşullarımız belli bir noktada. Bunların enflasyonunu hesapladığınız zaman rakamların belki o açıklanan rakamın 3 katına kadar geldiğini görüyoruz. Bu sıkıntılarla boğuşurken 1 Mayıs'ı karşılıyoruz, bu 2022 1 Mayıs'ı.
Tabii ki hangi sıkıntılarla karşılaşıyoruz? İşte biz tabii ki üye olduğumuz uluslararası global sendikalarla beraber işte önce işte genel dünyadaki işçilerin sıkıntıları neler, bunları değerlendiriyoruz. Aslında onlarla başlayarak daha yerele inmek lazım. Aslında sorunlarımız ortak. Nedir? İşte biz diyoruz ki ya öncelikle emek ne olmalı, nerede olmalı? İnsan onuruna yakışır bir işimiz olmalı. Yola böyle çıktık aslında ama günün sonunda geldiğimiz nokta şimdi bugün dünya mesela işte enerji krizleriyle beraber işte bir de savaş var kapımızda, bununla beraber bir de artık çağın getirdiği özellikle bu dijitalleşmenin vesairenin getirdiği, mesela bugün dünya adil geçişi konuşuyor. Türkiye'de belki birçok sendikanın vakıf dahi olmadığı bir konu ama çok kısa sürede karşımıza gelecek olan, yani nedir? İşte çok kısa sürede birkaç yıl içerisinde birçok meslek dünyada olmayacak. Peki burada çalışan emekçilerin kazanımları ne olacak? Dünya buna çalışıyor. Aslında ülkede Öz İplik İş Sendikası olarak biz de buna çalışıyoruz. Ama diğer sendikaların birçoğunun konudan haberdar olmadığını da maalesef biliyoruz. İşte dünyada işte güvenceli işle ilgili sıkıntılar çok büyük. İşte bu özellikle yaşanan göçmen krizleri, mülteciler vesaire derken birçok ülkede ortaya çıkan güvencesiz işsizlik diyelim bunun ismine ya da güvencesiz iş diyelim daha doğrusu. Bunlarla mücadele ediyor dünya. Dünya emekçileri hem bunları konuşuyor hem de bunlarla nasıl mücadele edilecek yollarını arıyorlar. Böyle 1 Mayıs'ı karşılıyorlar. Ya ülkemizde aslında çok kronikleşmiş sorunlar var. Bunu defalarca dile getiriyoruz. Her platformda söylüyoruz. Basın açıklamalarında vesairede. Aslında 1 Mayıs'ın temeli ya da 1 Mayıs'ın amacı meydanlar, meydanlarda sesimizi duyurmak ama artık dijital platformlar işte bu gece de olduğu gibi sesimizi duyurmanın daha çok kitleye ulaşmanın en iyi yöntemlerinden biri olduğu için biz de genelde dijital platformlarda, basın açıklamalarında bunu defalarca dile getiriyoruz. Nedir Türkiye'deki işte emekçinin sorunu? İşte en büyük sorunlarımızdan bir tanesi vergi. Şimdi bu 2022 asgari ücret açıklanırken bir kısmının vergi dışında kaldığını, daha doğrusu asgari geçim indirimimizin o ücretin içerisine konulduğunu biliyoruz. Ama sendikalar olarak aslında şöyle bakmak lazım olaya. Peki asgari ücretin üzerinde çalışan toplu iş sözleşmeli iş yerindeki işçiler niye cezalandırılıyor? Aslında orada bir adaletsizlik var. Bence vergi adaletsizliği çözülmedi.
Açabilir misiniz bunu Rafi Bey? Yani sendikalı olan, toplu iş sözleşmesi imzalayabilmiş olan işçilerimiz açısından sorunu biraz daha açabilir misiniz?
Tabii ki siz işte diyelim ki asgari ücretle çalışıyorsunuz bu ülkede, sıfır vergi ödüyorsunuz şu an 2022 yılından itibaren, problem yok. Ama toplu sözleşmeli bir iş yerinde çalışıyorsunuz. Doğal olarak yıl içerisinde 12 asgari ücret değil de daha yüksek ücretlere çalışıyorsunuz. Ve asgari ücretin üzerine çıktığı an hemen vergi dilimi çalışmaya başlıyor. Doğal olarak buradaki uçurum daha da açılmış oluyor. Zaten bir uçurum vardı.
Vergi dilimlerinin artışından dolayı. Siz bu yıl asgari ücretten kaldırarak yani asgari ücretle çalışsın herkese yönlendirmeye çalışıyorsunuz. Toplu sözleşmeli çalışan iş yerleri bir nebze adaletsizliğe uğradı ve bence cezalandırılmış gibi bir durum oldu. O yüzden bu vergi adaletsizliğinin bir an önce giderilmesi gerekir. Emeğin en büyük sorunlarından bir tanesi bu vergi adaletsizliği. İkinci bir sorun işte önümüzde hepimizin konuştuğu EYT, emeklilikte yaşa takılanlar. Yani o kadar kronik bir sorun, o kadar kronik bir sorun ki şimdi düşünün, aslında insanların hemen emekli olup ya rahat etmesini falan düşünüyorlar. Yani ya işte erken yaşta emekli olmasın kimse falan. Ya kimse rahat edemiyor ki ya. Bu ülkede emekli ücretleri belli. Emekliler asgari ücret dahi alamıyor bu ülkede. Yani 2500 liradan başlayan, çok affedersiniz, komik rakamlar var. O insanların derdi o değil. O insanlar bir nebze de olsa zaten çalışıyor birçoğu. Ya kayıtlı çalışıyor ya kayıtsız çalışıyor. Ya bir nebze de olsa sosyal güvenlikten vesaireden yararlanabilir miyiz diye bakıyorlar. Aslında EYT'nin ana temel insanların bu kadar istemesinin sebebi bu. Yoksa herkes EYT'li olup hadi ben yatayım, çalışayım ya da işte Avrupalılar gibi işte ülke ülke gezeyim falan diyecek hali yok. Böyle bir durum yok. Bir de şeyde mesela teşvik
Valla 2500 lirayla değil ülke ülke dolaşmak, acaba yan sokağa gitmek ne kadar mümkün olabilir tabii.
ya yani günlük aldığınız ekmeğe çarptığınız zaman aslında o rakamlara geliyor. Ya daha da vahimi şöyle bir şey. Şimdi birçok, ben de EYT'li biri olarak söylüyorum. Birçok işte kendi arkadaşımız ya da çalışan emekçi arkadaşımızla konuştuğumuz zaman ya biz çalışacak iş bulamıyoruz diyor. 50 yaşından sonra kim bize iş verecek diyor. Bakın teşvik sistemi uygulanırken ben bunu siyasilere de aktarabildiğimiz kadar aktarıyoruz. Teşvik sistemi uygulanırken 18-25 yaş arası gençlere teşvikli iş bulmalarını sağlıyorsunuz. Peki bu insanlara niye sağlamıyoruz? Hem EYT'yi çıkartmıyoruz, hem iş bulmakta zorlanıyorlar, hem teşvik etmiyoruz. Yani bir şekilde bu insanlar geçinmesi gerekir. Birçoğu ya sigortasız çalışıyor. Biliyorsunuz katsayıdan dolayı emekli maaşları da düşüyor belli işte primini doldurduktan sonra. Yani o kadar çok bir handikap var ki bu EYT'nin içerisinde. Bunun bir önce çözüme kavuşması gerekiyor. O yüzden biz her platformda dile getiriyoruz. Biz sisteme girerken devlet bize şu şartları yerine getirdiğinizde sizi emekli edeceğiz dedi. Ve lütfen sözlerini tutsunlar ve bu insanları emekli etsinler. Şimdi bununla beraber yine ülkemizde maalesef işsizlik, işte 3,5 milyona aşkın işsizliğimiz var. Ya bu işsizlik şöyle, bazen biz de konuşuyoruz da ya diyorlar ki işte gençler çalışmak istemiyorlar, ya AVM'lerde çalışmak istiyorlar. Ya niye? Peki neden? Bunun sebebi ne? Çok basit. Çünkü artık üretimde çalışan insanlar arasında bir liyakatla alakalı bir maaş farkı oluşmuyor, bir ustalık farkı oluşmuyor. Ücretler asgari ücret seviyelerine geldi.
Orada doğal olarak gençler de ya ben 20 sene çalışsam asgari ücret civarında çalışacağım, niye burada çalışayım diye düşünüyor. Aslında gençlerin ana düşüncesi bu. Yoksa ya fabrikalarda çalışmayalım diye değil. Eğitim sistemimiz insanları mesleğe alıştırmıyor. Yani mesleksiz bir işsizlik var maalesef ülkemizde. Bunun temel sorunu yine bunu doğal olarak bu ülkeyi yönetenler çözmesi gerekir. Aslında sanayinin sorunu da mesleksiz insanlar. Çünkü özellikle tekstil sektörünü düşünün. Ya biz ara sektörüz. Yani biz diğer sektörlerden işte üretim sektörüne bir nebze hazırlık, yani okul sektörüyüz. Yani biraz daha amiyane tabirle yani yoldan geçen birini alıp bizim sektörde üretim sektörüne adapte edebiliyorsunuz. Peki bu insanlar mesleksiz. Niye bunları mesleksiz bırakıyoruz? O yüzden bence ülkenin yani işsizliğin en büyük temel sebeplerinden bir tanesi de bu. O yüzden bu konuya da el atılmalı ve dediğim gibi yani insanlar 20 yıl asgari ücret civarına çalışıyorlar. Asgari ücret bugün yani her ne kadar %50 arttıysa da alım gücü maalesef 700 dolarlardan 350 dolarlara geldi. Yani bunu hepimiz görüyoruz. O yüzden bir de tabii çalışma hayatının ana sorunlarından biri işte ülkemizde yaşanan mülteci sorunları biliyorsunuz. Bu anlamda da bunda kayıt dışını tetikliyor. Doğal olarak kayıtlı çalışan herkes için tehlike. Tabii mülteciler ya böyle geliyor, kötü anlamda da söylemek istemiyorum. Doğal olarak onlar da ülkelerinde savaştan kaçıyorlar, zulümden kaçıyorlar. Ama bunun da kontrol altına alınması gerekir. Çünkü var olan bir sistemi bozmak, daha sonra düzeltmek çok zor. Bozmak kolay da bugün görüyorsunuz yani Avrupa mültecileri çok nitelikli olanlarını kolay kolay kabul ediyor. Ve niteliksizleri maalesef ki bizim gibi ülkelerde kalıyor. <laughs> Yani deremize dokunsanız bin ağı işleteceksiniz maalesef. 1 Mayıs'ta bu sorunlarla giriyoruz. İşte 1 Mayıs alanları bu sorunları dile getirmemizin, dile getirebileceğimiz yerler.
Peki Rafi Bey, tam orada şunu sormak istiyorum aslında, hani 1 Mayıs alanlarına geçmeden önce.
Maalesef buyurun. Buyurun.
Şimdi önümüzdeki dönemde de aslında tekstildeki grup sözleşmeleri başlayacak.
Evet, evet,
Hakikaten önemli bir dönem olacak. Şimdi sendikalaşma, az evvel siz de bahsettiniz, toplu iş sözleşmesi yapabilen işçilerin hani bir taraftan şanslı olduğu kadar son yaşanan süreçte yaşadıkları da ortada, az evvel ifade ettiniz. Ama öteki taraftan da özellikle sendikalaşmaya yönelik de çok ciddi artık sendikasızlaştırma noktasına adımlar atılmaya başlandı.
evet.
Şimdi siz de yaşadınız ki, kaldı ki belki sizin sendikalarınızda çok az rastlarız bunlara.
Yani Acarsoy Tekstil'de de örneğin sendikalı oldukları gerekçesiyle işten atıldılar.
Evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle işçilerin kendi öz örgütlülükleriyle buluşmasının önünde çok ciddi engeller oluşmaya başladı.
Evet.
Bu sürece dair ne dersiniz? Özellikle mücadelenin bu tarafına dair.
Ya ben bunu da yine iki ayakta değerlendirmek istiyorum. Aslında birincisi hukuki problemler. Yani öyle bir yetki prosedürümüz var ki, yetki sürecimiz var. Yani itiraz da dahil olmak üzere. Mesela şu anda Öz İplik İş Sendikası'nın 7.000 tane üyesinin çalıştığı diyelim, daha önce örgütlendiğimiz yerde yetki davalarımız devam ediyor. Yani bugün yetki davalarımız bitmiş olsa 7.000 tane tekstil işçisi toplu sözleşmesine kavuşacak. Ama bu davalar yıllardır devam ediyor. Yani mesela bir örnek vereyim. Uşak ilinde bir fabrikada örgütlendik. İşveren doğal olarak yasal hakkımdır dedi. Gitti itiraz etti. Ama itiraz ederken kanun öyle bir dolandı ki. Mesela yetki itirazlarında biraz teknik olarak bilgi vermek istiyorum. Yetki itirazlarında 3 tane taraf var. Birincisi işveren, bir diğeri yetkili sendika, bir diğeri de bakanlık. Bu üçünün davada müdahil olması gerekiyor. Ama işveren itiraz ederken mesela bizde bakanlığı taraf göstermedi. Doğal olarak süreci çok uzatmak için göstermedi. İnanılmaz derecede hukuki problemler var. Bir an önce bunların çözülmesi gerekir. Hatta Çalışma Bakanımız da geçen bir ortamda karşılaştığımızda kendisine de ilettim. Yani 7.000 kişi toplu sözleşme bekliyor. Böyle bir prosedür olmaz. Ya şu olabilir mi? Siz düşünün. Ya biz sendika olarak işçiler bize iradelerini teslim ediyorlar. İşte diyelim ki 500 kişi diyor ki evet Öz İplik Sendikası bizim adımıza toplu sözleşme yapabilir. Ama bir yasanız var. Yasa müsaade etmiyor. Ya insanlar iradelerini bize vermişler maalesef.
Şunu da sormak istiyorum. Şimdi daha çok şöyle denir: bağlı bulunduğunuz konfederasyon hükümete daha yakındır. Hep böyle tarif edilir Hak İş için.
Evet.
Şimdi siz de söylediniz. Yani Çalışma Bakanı'yla da konuştunuz. Ortada çok ciddi bir sendikalar kanununun aslında işverene tanıdığı çok ciddi hani arka kapılar var diyelim.
Evet. Evet.
Yani bir taraftan işçinin anayasal hakkı sendikalı olabilmek ama o sendikal hakkını kullanabilmek, yetkiyi alabilmek gerçekten hani hukuki süreçlerin içerisinde siz yetkiyi aldığınızda bile bazen geriye döndüğünüzde o işçiler işten atılmış oluyor. Masaya oturacağınız bir tablo bile kalmıyor.
Evet.
Bunun için adımlar atılamıyor mu? Yani bunun için bir toplu konfederasyonların ortak mücadelesi, en azından bu yasaya dair, yasanın yeniden geçtiğimiz günlerde Türkiye İşçi Partisi örneğin bir düzeltme verdi ya da diğer partiler.
Evet. Evet.
Buna dair önünüzde bir çalışma var mı?
Gerek sendikanız açısından soruyorum, gerekse konfederasyonlar açısından.
Evet, biz yani burada konfederasyonumuz Hak İş'le ortak hareket ediyoruz bu anlamda. Çünkü onların da derdi. Diğer konfederasyonların da derdi. Türkiye İşçi Partisi'nin hazırladığı o kanun metnini de gördüm, inceledim. Gerçekten o da desteklenecek bir metin. Ya aslında olayın çözümünü çok iyi biliyorlar. Yani Çalışma Bakanımız da çalışma hayatının içinden gelen biri. Daha önceki çalışmalarda da bu sorun nasıl çözüleceğini biliyor ama sorun siyasi. Teknik bir sorun yok. Teknik çözmek isterseniz çok kolay. Eğer yeter ki isteyin. Mesele siyasi. Ama biraz ILO ve uluslararası markaların bence etkisi ve baskısıyla bu sürecin biraz daha kısalacağına ben inanıyorum. Ha biz ne yapıyoruz bu arada? İlla ki ulusal yasalarla bağlamıyoruz. Biliyorsunuz bizde markalara üretim yapan işyerlerimiz çok. O markaların küresel çerçeve sözleşmeleriyle, şimdi bugün ACT dediğimiz ACT projesi var. Bununla bugün de çalışmaları yapıldı. Bunlarla beraber aslında bu yetki prosedürünü biraz kısaltmak istiyoruz. Kısaltıyoruz. Marka baskılarıyla bazen işverene bunu çektiriyoruz. Ama bu tabii ki sadece marka üretimi yapan işyerlerinde. Yani çalışma hayatının bu kronik sorununu sadece o spesifik baskı çözmüyor. O yüzden ben o gün Sayın Bakan da bunu ifade etti. Bu konuda bir çalışma yapıldığını ifade etti. Dediğim gibi inşallah Türkiye'de siyaset sözünü tutar da bu çözülür diye bekliyoruz. Şimdi bunun dışında tabii örgütlenmenin önündeki engel sadece <clears throat> yasal engeller değil. Tabii işten atılma, işte sizin de söylediğiniz şey, bizim üyelerimizi ekranınıza çıkarttınız. Tüm Türkiye'de sesinin duyulmasına sebep oldunuz. Tekrar teşekkür ediyorum. İşten atmak o kadar kolay ki. Yani bir bahane öne sürüp atıyorsunuz. Bunun cezası nedir? Eğer ki kazanabilirseniz bir yıllık brüt maaşınız sendikal tazminat. Yani başka bir cezası yok. Düşünün, öyle bir kanunumuz var ki haksız olduğunu bile bile işten atıldığını ispat eden işçi kanunen, işveren bunu işe almazsa 4 aylık tazminat ödüyor. İşe alma zorunlu, yani kanunun bir yaptırımı yok maalesef. O zaman bizim haklılığımız niye ispat ediliyor?
İLO'nun bu konuda yani uluslararası yasalar aslında daha üsttedir. Bu konuda net bir şeyi var, tavrı var ama yine de ülkemizde bu konu uygulanmıyor maalesef.
Evet. Maalesef uygulanmıyor ama tabii şimdi dönüyoruz diğer ayağına örgütlenmenin, işçilerin bir araya gelip bilinçlenmesi. İşte işçiler, işte Bursa'da gördüğünüz gibi birçok fabrikada şu anda biz örgütlenme çalışmamız devam ediyor. İşçi arkadaşlar bir araya geliyorlar ama süreçler çok uzayınca, az önce söylediğiniz, siz de buyurdunuz, yani bir yetki süreci bitince orada üye kalmıyor. Bırakın üye, bazen fabrika dahi kalmıyor yani bir şekilde. Yani çok kolay yani işveren başka bir yere taşıyor, kuruyor vesaire. Bir de bizim sektörde teşvik sistemi o kadar hızlı ki fabrikayı taşıyasınız diye devlet size teşvik veriyor. Böyle çok acayip acayip şeyler var maalesef. O yüzden örgütlenmenin önündeki engeller gerçekten büyük, sıkıntılı. Ama ne olursa olsun bu bizi yıldırmayacak. Biz şuna inanıyoruz.
Tüm arkadaşlarımla genç, dinamik bir ekip Öz İplik İş Sendikası. Ekibim 4 yıl öncesine kadar hepsi makine başında çalışıyordu. Öyle söyleyeyim size. Öyle dinamik bir ekip. Biz şuna inanıyoruz. 1 milyon 300 bin küsür tekstil işçisi var. Bizim tekstil ve deri işçisi var bizim iş kolunda. Bunların hepsini örgütleyeceğimize inanıyoruz. Örgütlemesek dahi, örgütleyemesek dahi onların hepsine dokunacağız. Çünkü bölünmüş bir ortam, bölünmüş bir iş kolu, bölünmüş bir işçi maalesef her zaman sıkıntılı. Yani bir tarafta sendikalı, bir tarafta sendikasız. Bu gerçekten kullanılabilecek bir durum. Buna müsaade etmeyeceğiz. Bunun için ben de dahil olmak üzere tüm ekibimiz sahada, alanda. Günün sonunda dediğim gibi tüm işçinin farkındalığının oluşacağını, farkındalığının artacağına inanıyoruz. Bu anlamda da var gücümüzle mücadeleye devam ediyoruz ve eğer ki kanunlar da müsaade ederse bu örgütlenmelerimiz daha da büyüyecektir inşallah.
Peki Rafi Bey, 1 Mayıs'a hangi taleplerle gideceksiniz? Öz İplik İş Sendikası olarak tekstil işçisinin temel talepleri neler?
Dediğim gibi biz aslında sorunları sayarken bu sorunlar taleplerimiz aslında bizim. Dediğim tekstil işçisinin en büyük sorunu, en büyük problemi geçinememesi. En büyük problemimiz bu. Yani zaten sıkıntılı gidiyor idik. Ucu ucuna gidiyorduk. Birikim yapamadan gidiyorduk. Şimdi maalesef birikimlerimizi de erittik. Elimizdeki birikimler de gitti. Çünkü bugün hani asgari ücretin bu seviyelere gelmesi rakamsal olarak çok şey ifade edebilir. Ama realite olarak maalesef ki geçerlilik anlamında hiçbir şey ifade etmiyor bizler için. O yüzden bizlerin en büyük talebi bu gelir adaleti. Gelir adaletinin sağlanması lazım. Sözümün başında söylediğim gibi insana yaraşır bir iş. Kesinlikle insana yaraşır bir iş. Bizler işçiler, bizler emekçiler olarak bizler de günü geldiğinde emekli olduğumuzda çocuklarımıza rahatça yük olmadan yaşayabileceğimiz bir hayat istiyoruz. İşte dediğim gibi EYT var, bunun içerisinde vergi adaleti var, güvenceli işsizlik var, işsizlik var. Bu taleplerle aslında bu dijital platformlarındayız. Belki biraz sonra meydanları konuşacağız. O yüzden ısrarla dijital platform diyorum. Siz de muhtemelen anlamıştırsınız. <laughs> O yüzden bu buralarda olacağız.
Tam aslında bir taraftan onunla birlikte sorayım aslında. Bir haftalık bir 1 Mayıs haftası olarak açıkladı Hak İş Konfederasyonu.
Evet. Evet.
Hem dijital platformlar, zaman zaman da alanlar dedi. Belki onunla birlikte de söylersiniz hem talepleri hem de 1 Mayıs'ta neler yapılacağına dair.
Evet. Evet. Hak İş 2 yıldır Bir haftalık bir kutlama olarak yapıyor 1 Mayıs'ta yapıyor. Bunun sebebi de aslında pandemiyle beraber başlayan, bu farkındalığı daha da üst seviyelere çıkartmak isteyen bir düşünceyle konfederasyonumuz bu anlamda bir haftalık bir program yaptı. Bir de burada tabii sadece biliyorsunuz genelde işte konfederasyon başkanları çıkar konuşur ama Hak İş öyle yapmıyor. Tüm konfederasyon yöneticilerini, mümkün olduğunca tüm sendikaların yöneticilerini, başkanlarını bu alanlarda, bu platformlarda konuşturuyor. Çünkü herkesin sorunu farklı da olabiliyor. Tabii ki ortak sorunlarımız var ama sektörel sorunlar olabilir. İşte mesela kamudakilerin sorunları farklı olabilir. O yüzden bu farkındalığı Hak İş oluşturuyor. Bu tabii ki pandemi özellikle bu dijital platformları iyi bir noktaya getirdi. İyi anlamda kullanıyoruz. Sesimizi daha çok duyuruyoruz. Bunun bir avantajı da orada olmanıza dahi gerek yok. Yıllar sonra da olsa oradaki konuşulanları, görüntüleri alabiliyorsunuz. Ama ne olursa olsun alan da önemli, alan da kıymetli. Bu anlamda Hak İş 1 Mayıs Pazar günü de 81 ilde tüm alanlarda olacak. Özellikle Taksim'de bir grupla beraber oradaki anma törenlerine de katılacak. Bu esnada tabii Hak İş'te de Başkanlar Kurulu olmak üzere birçok etkinlikle biz bir araya geliyoruz. Orada da bunları gündeme taşıyoruz. Dediğim gibi en son Çalışma Bakanımız da gelmişti. Orada birebir kendisine de az önce size saydığım talepleri tüm başkanlarımız olarak ilettik. Bu konuda belirli sözler aldık. Bunların takipçisi olacağımızı da söyledik. Türkiye'de maalesef alanların sesi çok duyulmuyor. Birebir ikili ilişkiler Türkiye'de biraz daha baskın şekilde ilerliyor. Siz de takdir edersiniz böyle. Biz hem alanları hem o diyalogları kurarak inşallah emekçilerin sorunlarını çözme anlamında bu yolda hızlıca ilerliyoruz, öyle diyeyim.
Peki Rafi Bey, şimdi siz uluslararası alanı da iyi bilen isimlerden birisiniz.
Teşekkür ederim.
Hem pandemi açısından bakarsak hem de 1 Mayıs açısından bakarsak dünyada durum nedir? Yani bir taraftan alanlar artık kullanılmaya başladı mı? Zira alanlar siz de söylediniz. Yani işçi sınıfı açısından 1 Mayıs aslında bir taraftan alanlardır. O alanlarda bir araya gelmek, örgütlü mücadeleyi daha yüksek sesle ifadelendirmektir.
Evet.
Dünyadaki tablo nedir? Biraz ülkemize de oradan bakarsak gelinen noktada siz nasıl görüyorsunuz, nasıl kutlanacak, neler ifade ediliyor?
Evet, yani uluslararası alanda da bu yine pandemiyle beraber birçok toplantıyı, birçok eylem de dahil olmak üzere dijital platformlarda yaptık. Bu sene onlar da aslında onlarla beraber paralel yürüyor. Türkiye'deki gibi.
Bir miktar dijital platformda, bir miktar yine alanlarda, alan unutulmuyor. Ama dediğim gibi işte bu ortak sorunlar, özellikle bu adil geçişle ilgili sorunlar gündeme gelecek dünyadaki 1 Mayıs kutlamalarında. Biz de sizlerin buyurduğu gibi Öz İplik Sendikası olarak hem global sendikaya hem Avrupa sendikalarına üyeyiz. Onlarla beraber paralel hareket ediyoruz. Onların dijital ortamlarda hazırladığı eylemleri ya da bildirileri biz de dijital ortamlarda paylaşmaya devam ediyoruz. Ama herhalde bu yazdan itibaren daha sık sık bir araya gelmeye başlayacağız. Çünkü inanın ki buradaki emeğin sorunu neyse oradaki, yani emekçinin sorunu neyse oradaki emekçinin sorunu da aynı. Aynı şeyleri konuşabiliyoruz. Sadece dediğim gibi farkındalığı arttırmamız lazım. Bu farkındalık sadece işçinin ya da emeğin farkındalığı değil, onları temsil eden sendikaların farkındalığı da çok önemli Türkiye'de. Mesela en son geçen ay bir toplantıda ben özellikle rica ettim bu adil geçişle ilgili Türkiye'de de bir uluslararası anlamda bir toplantı yapılsın. Muhtemelen önümüzdeki aylarda yapılacak. Dediğim gibi Türkiye ile paralel şekilde hem dijital ortamda hem de meydanlarda, uluslararası sendikalarda bu anlamda 1 Mayıs kutlayacaklardır.
Peki Rafi Bey, son sözler olarak siz bizi izleyenlere 1 Mayıs'a dair ne söylersiniz? Önümüzdeki döneme dair umut var mı? Umutlu şeyler de duymak istiyoruz aslında. Elbette mücadele de olacak, bunu biliyoruz ama ne söyleyeceksiniz 1 Mayıs'a dair?
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Sesimiz oldunuz. Şimdi umut var mı? Umut biterse zaten herhalde <laughs> yani sonunu düşünmek dahi olmaz. Kesinlikle umudumuz var. Aslında umudumuz değil, inancımız var. Ben az önce söylediğim gibi Türkiye'deki tüm emekçilerin örgütlenmesi anlamında Öz İplik Sendikası olarak hareket ediyoruz. Hareket etmeye devam edeceğiz. Artık bürokratik sendikacılık bitmeli. Bürokratik sendikacılık yapanların hiç sahada hiçbir ismi dahi duyulmuyor. İşçi onları görmüyor dahi. Herkes alanda ve sahada olmalı. Çünkü sorun orada. Sadece Ankara'da oturarak işte ya da genel merkezde orada oturarak bu işler yürümüyor. Şimdi biz burada sendikalı olarak aslında emeği anlatabilmeliyiz. Eğer vaktimiz varsa ben emekçiyi bir şekilde tasvir ediyorum aslında. Biraz sizin kanalınızda onu anlatmak istiyorum. Biz diyorum ki biz arı gibiyiz.
Lütfen.
Arı nedir? Arıyı biliyorsunuz. Arı bal yapar. Hem kendini besleyecek bal o kovandadır. Hem işte sahibini besler, hem satanı besler, hem yavrusunu besler, yavrusunu büyütür. İşçi de böyle. Arı gibiyiz biz. Bakın biz öyle bir çalışıyoruz ki Kendi geçimimizi sağlıyoruz. İşverenin geçimini sağlıyoruz. Devlete vergi ödüyoruz. Emekliliğimizi biriktiriyoruz. Yani işsizliğimizi biriktiriyoruz. Kimseden hiçbir şey istemiyoruz. Onu biz yapıyoruz. Emeğimizle yapıyoruz. Ve diyoruz ki o arı için biliyorsunuz kovandan bal alırken biraz bal bırakırsınız. Kışın orada arı ölmesin diye. Ya biz diyoruz ki ya bizim balımızı almayın. Bırakın biz yaşayalım. Çünkü biz ne kadar çok enerji alırsak, ne kadar çok yaşarsak o kadar çok bu ekonomiyi büyütürüz, emeği büyütürüz. O yüzden emeğin kıymetini anlatmamız lazım. Biz emek önemli. O yüzden 1 Mayıs'ın bence en büyük önemi emeğin ve emekçinin gücünü tüm dünyaya duyurmaktır. Biz buna inanıyoruz. O yüzden yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın emek ve emekçi, yaşasın 1 Mayıs diyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Valla ne güzel söylediniz. Bir taraftan herkesi galiba biz emekçiler doyuruyoruz da bir biz doyamadık bu sürecin içerisinde.
<laughs> Evet, evet.
Çok teşekkür ederiz Rafi Bey.
Ben teşekkür ederim.
Önümüzdeki dönem tekstil işçileri olacak biliyorum. Çok da uzun uzun sorunlar ya da konuşulacaklar da var. Ama bugün 1 Mayıs'ı konuşalım istedik. Çok teşekkür ederiz bizimle birlikte oldunuz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizin vesilenizle de tüm tekstil işçilerimizin, sendikalı ya da sendikasız tüm işçilerimizin 1 Mayıs'ını, emeğin birlik, dayanışma ve mücadele gününü sizin aracılığınızla da kutlamış olalım.
Teşekkür ediyorum. Yaşasın 1 Mayıs.
Çok teşekkür ederiz. Evet, Öz İplik İş Sendikası Başkanı Rafi Ay bizimle birlikteydi. Aslında bir taraftan hem tekstil işçilerinin hem de genel olarak emekçilerin yaşadığı sürecin ayrıntılarını verdi. Neler yaşıyoruz ve ilginç tanımlamalarda hakikaten emekçiler bir taraftan arı gibi çalışıp herkesi besliyoruz ama bize bırakılan küçücük bir kovanda bir yer bile yok. Bu mücadele önemli. Evet, bu akşam Rafi Ay'la birlikteydik Öz İplik İş Sendikası'nda. Yarın devam edeceğiz. Hem kafe bar çalışanlarının yaşadıklarını konuşacağız da İş Sendikası'yla. Ardından Petrol İş Sendikası Başkanı Süleyman Akyüz'le birlikte olacağız. 1 Mayıs'ı konuşmaya devam edeceğiz. Bu akşamlık yine 1 Mayıs'ınızı kutlayarak bitirelim. 1 Mayıs'a doğru talepleri ve mücadeleleri konuşmaya. Evet, yeniden yarın akşam görüşmek üzere.